Merhabalar, ben Muhammed Emin Dönmez. Kırklareli Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle birlikte Struct kullanarak Windows Forms ile yapılacaklar listesi uygulaması nasıl geliştirilir bunu göstereceğim. İçermesi gerekenler görev ekleme, silme, güncelleme kısmı. Daha sonrasında görev yapısı başlık, kategori, öncelik, saat, yapıldı mı olarak yapıldı mı olacak şekilde olacak. Arama başlığa göre olacak. Kategoriye göre filtreleme özelliğimiz olacak. Saat bazlı hatırlatma özelliğimiz olacak, yani timer ile message box ve alttaki text box ile kategori arama ve filtreleme yapmak için kullanılmaktadır diye de hocamız belirtmiş. Evet, şimdi vakit kaybetmeden başlayabiliriz.
Evet, e, tasarıma başlayabiliriz. Şimdi ilk başta label'larımı ekleyerek başlayacağım şu şekilde. iki, üç, dört tane label ekleyeceğiz. Bu label'larımızı teker teker şimdi isimlendirelim. İlk label'ımızın adı şu şekilde text'ine gelip text'ine görev yazıyoruz. İkinci label'ımızın text'ine silelim şekilde kategori yazıyoruz. Kate kategori ve görev label'larımız hazır burada. Label üçe geliyoruz. Daha sonrasında buraya da öncelik yazacağız. Bu da bizim öncelik kısmımız olacak. Tamamdır. Şimdi label dördü de filtre seçeneği olacak. Onun için filtrele yazıyorum. Ve şimdi sırayla araç kutumuzdan eşyalarımızı ekleyebiliriz. İlk, ba ilk başta bir text box ekleyeceğiz. Görev seçeneğini için şuraya şu şekilde açıyorum. Daha sonrasında geri kalan kısımlarda kategori, öncelik ve filtreleme için combo box'larımızı ekleyeceğiz. Combo box bir, iki, üç. Üçer tane combo box ekledim. Bu filtreleme için bir combo box'ımızdı. Şu şekilde. Bu öncelik için combo box'ımız, bu da kategori için combo box'ımız olacak. Daha sonrasında çift buton daha ekleyeceğim ve bir text box daha ekleyeceğim. Şu şekilde bu kategori eklemek için olacak. Buraya ekle yazıyorum. Ve şu şekilde filtreliği biraz daha sağa çekersem bir text box daha ekleyeceğim.
Evet, tasarım kısmımız bu kadardı. Şimdi dilerseniz kodlamaya geçiş yapabiliriz.
Evet, e, şimdi kod kısmına başlayabiliriz. İlk olarak e, görevleri tuttuğumuz görev listesi adında bir liste oluşturmamız gerekiyor. Bunun için public partial class form birin altına şu şekilde bir liste oluşturacağım. List görev yazıp, bir saniye. List görev yazıyorum. Daha sonrasında görev listesi eşittir new list görev yazıyorum ve parantez açıp kapatıyorum. Daha sonrasında e, public form birimizin hemen altına görev adında bir struct tanımlamamız gerekiyor. Bu struct'ımızın içinde açıklama, kategori, öncelik ve durum bilgileri olacak. Ve daha sonra toString metodu kullanacağız. Bu da görevi listede nasıl göstereceğimizi belirleyecek. Hemen altına public struct görev yazıyorum. Ve süslü parantez açıyorum. Daha sonrasında public string açıklama, public string kategori, public string öncelik, public string durum yazıyorum. Ve daha sonrasında e, override yapmamız gerekiyor. Hemen bir altına şu şekilde public override string to string yazıyorum. Daha sonrasında süslü parantez açıyorum ve return yazıyorum. Dolar işareti, kes, kesme işareti ve nokta koyup, daha doğrusu başlık noktası koyup açıklama, bir saniye, açıklama, boşluk, süslü parantez içinde tekrardan öncelik, boşluk, kategori. Hatta şöyle yapsak daha iyi olabilir.
Kategori öncelik. Daha sonrasında boşluk koyuyorum ve durum yazıyorum son olarak. Ve şu şekilde kesme işaretimizi kapatıp noktalı virgülümü koyuyorum. Şimdi form bir kısmına geçiş yapacağız. İlk olarak textbox ikiye, yani bizim burada ilk başta kullandığımız şu görev arama textbox'ına gri renkte, pardon, daha doğrusu kategori ekleme, yani görev arama textbox'ına gri renkte kategori ekle yazısı yerleştireceğiz kategori ekleme kısmına. Form yüklendiğinde bu olacak bu yazı. Buraya şu şekilde yazıyoruz. Textbox iki nokta text eşittir kategori ekle textbox iki nokta fore color eşittir color nokta red olsun, kırmızı olsun. Biz form dosyamızı açtığımız zaman textbox ikimiz, ikimizin içinde kategori ekle adında kırmızı bir yazı olacak. Daha sonrasında biz ona tıkladığımız zaman bu yazı gidecek ve oraya girebileceğiz istediğimiz e, yazıyı. Şimdi textbox ikiye tıklayacağım. Bu textbox bir olması lazım. Textbox iki buydu. Buraya veriyi giriyorum şimdi. If textbox iki nokta text eşittir çift eşittir kategori ekle deyip parantezi kapatıyorum. Süslü parantez açıyorum. Textbox iki nokta text eşittir. Şöyle boşluk bırakıyorum ve textbox iki nokta fore color eşittir color, bunu da black yapalım. Kullanıcı textbox ikiye burada tıkladığı zaman ee, içeriği temizlenecek ve yazı rengi siyah olacak. Fakat biz yanlış yere eklemişiz sanırım. Evet. Çünkü event şeyini eklememiz gerekiyordu. Bunu şu şekilde kopyalıyorum. Buradan geliyoruz. Açalım. Textbox ikimizi açtık. Event kısmına geldik. Biraz yukarıda olması lazım. Neredeydi? Enter seçeneğine, odaklama seçeneğine bunu eklememiz gerekiyor. Orada bir yanlışlık oldu. Buraya bu şekilde bunu ekliyorum. Daha sonrasında e, bir de ayrılma sekmesini eklemem gerekiyor. Tekrardan aşağı iniyorum. Odaklanmadan bunu açıyorum. Ve bu sefer de yine aynı şekilde yazacağım. Şu şekilde. If string is null or or white space textbox iki text. Eğer Textbox ikide kullanıcı boş bırakırsa nokta text eşittir kategori ekle. Eğer kullanıcı textbox iki boş bırakırsa textbox iki eski haline geri dönecek. Textbox iki nokta fore color, ilk başta seçtiğimiz renk kırmızıydı. Color red diyorum ve bu kısmı da tamamlıyoruz. Şimdi buton olaylarımıza geçiş yapacağız. Kategori ekle butonuna tıklayınca kategori combo box bire eklenecek. Kategori ekle butonumuz buydu. Buna çift tıklıyoruz. Ve combo box bir nokta items nokta add textbox iki nokta text diyorum. Ve textbox iki nokta text eşittir kate kategori, bir saniye, şu şekilde kategori ekle diyorum. Textbox iki fore color, bunu da rengini tekrardan kırmızı yapıyoruz. Şimdi görev ekleme butonuna geçiş yapacağız. Görev ekleme butonu da buradaydı zaten. Bizim görevlerimizi eklen, eklediğimiz buton. Buna çift tıklıyorum. Ve buraya görev yeni görev eşittir new görev adında bir atama yapıyorum. Görev. Daha sonrasında süslü parantez açıyorum ve açıklama eşittir textbox bir nokta text kategori eşittir combo box bir nokta text daha sonrasında öncelik eşittir combo box iki nokta text ve durum eşittir, şu şekilde boş bırakıyorum. Daha sonrasında süslü parantezimizin yanına bir tane şu şekilde koyuyoruz. Şimdi bir alt satıra hemen geçebiliriz. Bir sonraki şeyimize.
Buton üç olayına geçiş yapacağız şimdi fonksiyonuna. Bu da seçili görevi sileceğiz. Daha doğrusu silme fonksiyonuna geçiş yapıyoruz. Sile çift tıklıyorum. If listbox bir nokta selected index eksi bir, süslü parantez açıyorum. Integer index eşittir listbox listbox bir selected index. Daha sonrasında itemlerin silinmesi için listbox bir nokta items remove at index yazıyorum. Ve görev listesinden de silinmesi için remove at index yazıyorum. Daha sonrasında else komutu kullanarak e, message box'ta bir lütfen öğe seçiniz diye bir mesaj göstermesini isteyeceğim. Message box nokta show, bir saniye. Message box nokta show lütfen öğe seçiniz yazdım. Bu kısmı da tamamladık. Şimdi yapıldı yapılmadı sekmesine geçiş yapacağız. Bunun için yapıldıya çift tıklıyorum. Ve if listbox bir nokta selected index ünlem eşittir eksi bir, süslü parantez açıyorum tekrardan. Integer index eşittir listbox bir nokta selected index yazıyorum. Ve görev eşittir görev listesi index yazıyorum. If g nokta durum ünlem eşittir. Buraya eğer ki bizim görev durumumuz yapıldıysa, yani tik işareti olduysa görev durumunu yapıldı olarak işaretleyecek.
O kısmı şu an yazıyorum. Ve listbox bir itemlerinde buna göre eşitleyecek. Eşittir G. Daha sonrasında else, yani eğer ki görev durumu e- eğer ki herhangi bir şekilde görev durumu yapılmazsa bir message box gözükecek. Message box nokta show lütfen bir görev seçiniz yazıyorum. Bu kısmı da tamamlamış oluyoruz. Şimdi yapılmadı kısmına geçiş yapacağız. Yapılmadı kısmında da yine aynı şekilde bu kod, bu kod bloğunun aynısı olacak aslında bir nevi. Tek fark olarak bizim kullandığımız, burada kullandığımız tik işareti çarpıya dönüyor. Onun dışında birebir aynı kod bloğunu kullanıyoruz. Herhangi bir farklılık yok. Şimdi filtreleme işlemine geçiş yapacağız. Filtreleme işlemine geçmek için buton altıya, yani aslında bizde isimleri farklı tabi ama buton altıya şu şekilde, şunu bir tık daha yakınlaştırırsam, çift tıklıyorum ve yazmaya başlıyorum. Listbox iki items nokta clear ve string filter, filter adında bir string tanımlıyorum ve bunu combo box üçe atıyorum. Combo box üçün text'ini atıyorum. If filter çift eşittir yapılan, süslü parantez içinde tekrardan for each var görevin görev listesi. Daha sonrasında tekrardan bir süslü parantez açıp if eğer görev durumu şu şekilde yapıldıysa tekrardan bir süslü parantez açıyorum. Listbox ikideki ikideki listbox ikiye görev adında bir item ekleyecek. Daha sonrasında else if eğer ki filtre yapılmayansa tekrardan yine aynı şekilde for each durum şeklinde yazacağız.
Bir saniye. Hı. Tekrar aynı şekilde for each durum şeklinde yazacağız buraya. Ben şu şekilde direkt üstten kopyaladım. Tek fark yine aynı şekilde dediğim gibi ee, burada kullandığımız şey çarpıya dönüyor. Onun dışında bir fark yok. Evet. Şu anda buraya kadar güzel geldik. Bir sıkıntımız yok. Sadece hatalarımız var. O hataları da tek tek isterseniz şimdi çözebiliriz. Evet. Hatalarımızı şu anda çözdük. Sırasıyla hangi hataların olduğunu size hemen söyleyeyim. Burada burada kodumuzun yüzüncü satırında görev G görev listesi index kısmında bu kısmı bu şekilde parantez olarak kullandığımız için bir hata buradan gel geliyordu. Burada görev listesini bu yüzden tanımıyordu. Bir diğer hatalarımızdan biri de alt kısımda, pardon, bir saniye. Bu kısımda açıklama, açıklama kısmında buraya görev listedi yazmışız. Ondan dolayı bir hata veriyordu. Ekstra olarak açıklama kısmında burada şu şekilde noktalı virgül kullandığımız için hata veriyordu. Buraya virgül koymamız gerekiyordu. Bu ufak hatalar çok sık sık olabiliyor. Şu anda kodumuz bu şekilde tamamlandı. Şimdi biz ekstra olarak timer özelliği ekleyeceğiz kodumuza. Timer özelliğini de ekleyip kodu tamamıyla bitiriyoruz artık. Timer özelliğine hemen geçiş yapabiliriz. Form dosyasına tıklıyoruz. Buraya geliyoruz. Araç kutumuzdan timer ekliyoruz hemen. Timer'ımızı ekledik. Timer'a çift tıklıyoruz. Timer'a çift tıkladığımızda böyle bir sekme açılıyor bize. Ee, şimdi ekstradan saat seçmek için de datetime picker eklememiz gerekiyor. Tekrardan form dosyamızı açıyoruz. Ve datetime picker diye buraya basıyorum. Evet, datetime picker'ımızı da yerleştirdik. Şimdi form sekmesine geliyoruz. Timer'ımıza çift tıklayarak timer bir tick adlı yeri açtık şu anda. Buraya datetime şimdi eşittir datetime now, altta da datetime hatırlatma zamanı eşittir datetime picker bir nokta value yazıyorum. Daha sonrasında boşluk bırakıp if şimdi, bir saniye, çift parantez atmışız. Şimdi hour çift eşittir hatırlatma zamanı hour hour ve şimdi minute diye şu komutu yazıyoruz yani kısaca. Zaten burada çıktı. Ama şimdi minute hatırlatma zamanı minute. Daha sonrasında tekrardan bunu koyuyoruz. Şimdi nokta second, bir saniye.
Second çift eşittir hatırlatma zamanı nokta second yazıyoruz ve kodumuzu bu kısmını tamamlıyoruz. Bir hata verdi. Hemen ilgilenelim o hatayla da. Evet, devam edebiliriz. Şimdi if'imizin buradan bir kod bloğu açtık. Hemen şu message box'ımızın hemen üstüne timer bir nokta stop yazıyoruz. Sadece bir kez çalışması için. Ve message box'ımızın hemen altına timer bir start yazıyoruz. Bu da başlaması için. Message box show'umuzun hemen burada yanına hatırlatma zamanı geldi. Hatırlatma zamanı iki nokta üst üste parantezi kapatıyoruz. Pardon, şu şekilde yazalım. Düzeltelim hemen. Şu şekilde yazsak daha güzel olur. Görev zamanı geldi. Ünlem. Hatırlatma zamanı iki nokta üst üste. Buraya artı koyuyoruz. Hatırlatma zamanı nokta to short time string komutunu kullanacağız. To short time string sonrasında ve ekleyebilirsek tabi. Sonrasında bunu ekleyip virgül koyup hatırlatma yazıyoruz ve bu şekilde kodumuzun bu kısmında tamamlıyoruz. Tamamdır. Şu anda herhangi bir sıkıntımız yok zaten. Yukarıda yine aynı şekilde şu hatayı düzeltelim hemen. Hemen bakalım. Şimdi hour çift eşittir hatırlatma zamanı nokta hour. Tamamdır. Bunda da sıkıntı yok. Şimdi minute hatırlatma zamanı minute. Tamamdır. Sıkıntı yok. Hata ne diyor? Date time bir second tanımı içermiyor. Tamamdır. Şu şekilde halledelim o zaman onu. Şöyle olacak. Tamamdır. S'yi büyük yazacaktık. Şu anda gördüğünüz gibi kodda bir sorun bulunmuyor. İstiyorsanız şimdi deneme aşamasına geçiş yapabiliriz.